Ne yapıyorsun sen, gitmedin mi daha?
Ne oluyor Ömer? Ne bu tripler?
Yo, trip falan yok.
Aptal yerine koyma beni. Bir şey olmuş belli.
Ozan bekliyor, gidebilir miyim ben?
Beni de Cemre bekliyor, dert değil. Söyler misin ne bu halin?
Bak seni Cemre bekliyormuş, beni Ozan bekliyor. İşimiz var, sal beni gideyim ben.
Ben bu modeli biliyorum yalnız.
Neymiş bu model?
Biz kadınlara doğuştan yükleniyor bu manasız afra tafranın bilgisi. Alışkınız yani. Böyle yapınca ilgi çekici olmuyorsunuz. Aksine iticileşiyorsunuz.
Ha sen çok biliyorsun yani.
Biliyorum. Aa, bu kız kavurmanın tadını bilmiyor. Ciğere tav oluyor zaten. Zengin saf kız önyargısı. E o zaman hadi biraz maç olduk. Sağım solum belli olmasın. Tersin pistir havaları. Bir it, bir çek, bir ilgi göster, gösterme. Kafasını karıştır. Formülü belli yani. Eninde sonunda hepiniz aynı kapıya çıkıyorsunuz.
Harcıyorsun ama şu an.
Harcatma. Benim bildiğim Ömer gibi davran. Alıştırdığın gibi.
Alışma Rüya, alışma.
Neden?
Bak şu an taktik falan yapıyorsun, üstüme gelmeceler, bir şeyler bir şeyler. Farkındayım bu durumun. Ozan'ın yanına gideceğim, sal beni, işimiz var diyorum, hala beni tutuyorsun.
Cevap ver o zaman. Delirtme beni Ömer. Ne değişti ya bir gecede? İskender sana dayak attırdı diye yüz seksen derece dönmüş olamaz değil mi?
Ya dayakla olacak iş olsaydı şimdiye kadar bana neler olurdu biliyor musun sen?
Ne o zaman?
Hatırlıyor musun ilk karşılaştığımız zaman sana dedim ki doğal ortamınız diye. Sonra senin doğal ortamında bir araya geldik, pişti olmuştuk davette.
Evet. Evet.
Şimdi ben sana böyle sirkteki cambazlar gibi geliyorum değil mi? Buralar falan bir değişik, bir otantik bir havası var. Ama sonradan darlar seni, tamam mı? Kafeste gibi hissedersin kendini.
Benim adıma konuşma.
Öyle ama.
Hayır.
Dokun.
Acıyor mu?
Acıyor. İlk başta yazık falan dersin, canın acıyor mu dersin. Sonradan sen haydut musun dersin. Sonrasında bu iş o hosuna kadar gider biliyor musun?
Derim. Haydut değilsin çünkü.
Gerekirse haydut olurum Rüya. Sen beni tanımıyorsun. Sevdiklerime bir şey olacaksa gerekirse haydut da olurum, kanun falan da tanımam. Tamam mı? Önce şuraya sorarım doğru mu diye. Burası aklıma gelmez. Burası ne diyorsa onu yaparım ben. Belaysa bela, ne olacaksa olsun umurumda değil, tamam mı? Atlarım belanın içine. Böyle birisiyim ben, tamam mı?
Ömer.
Hem daha fenası ne biliyor musun? Söyleyeyim sana.
Söyle.
Beni senden koruman lazım.
Durursa pişman oldu.
Hadi gitmiyor musun sen? Cemre falan diyordun. Bak görev bilinci beklemez. Hadi git. Bir şey mi diyorsun?
Beni senden kim koruyacak? Buradayım işte, gitmiyorum bir yere.
<laughs> Var sende bir manyaklık değil mi?
<laughs> Şöyle düşünelim. Belki de korunmaya ihtiyacımız yoktur. İnanmaya ihtiyacımız vardır.